Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde Batı etkisindeki romanı göreceğiz. Biz daha önce videomuzda ne yapmıştık? Batı etkisindeki şiiri görmüştük. Şimdi öğrenciler, hocam şiiri yaptığınızda bu romanı da yapar mısınız? Hepsini bir arada görelim. Yani birinci Tanzimat, ikinci Tanzimat, Serveti Fünun, e, Milli Edebiyat'ta roman nasıldı? E, siz istediniz, ben de yaptım arkadaşlar. Bakalım Batı etkisindeki romanımız nasıl? E, özellikle neler arkadaşlar? Şöyle tek tek görelim. Şimdi arkadaşlar e, konuyla başlayalım. Şimdi birinci Tanzimat'ta arkadaşlar, şimdi e, birinci Tanzimat'ta konu esir ticareti, kölelik, cariyelik, doğu batı karşılaştırması, yanlış batılılaşma gibi konular var. İkinci Tanzimat'ta da hemen hemen aynı. Yani alafrangalık özentisi, yanlış batılılaşma, cariyelik devam ediyor konu olarak. Konu olarak çok fazla bir değişiklik yok. Servet-i Fünun'da ise arkadaşlar siyasi baskıdan dolayı, siyasi baskıdan dolayı daha çok ne oluyor? İşte aşk, meşk, daha çok bireysel konulara dönülüyor. Bakın Servet-i Fünun'da siyasi ve çevreden dolayı. Milli Edebiyat'ta ne olacak arkadaşlar? Kurtuluş mücadelesi, milli mücadele, Kurtuluş Savaşı, yani memleket edebiyatı yapılıyor arkadaşlar. Bakın Doğu Batı sorunu, kölelik, cariyelik biraz daha toplumsal konular. Yine aynı şekilde yanlış batılılaşma. Servet-i Fünun'da daha çok bireysel konular siyasetten dolayı. Milli Edebiyat'ta ne oluyor arkadaşlar? Daha çok ne olacak? Milli mücadele, Kurtuluş Savaşı ve memleket edebiyatı olarak karşımıza çıkıyor. Peki dil ve üslup nasıl? Yani dil nasıl? Arkadaşlar birinci Tanzimatçılar sadeleştirme çabası var. Fakat bu sadece çaba olarak kalıyor. Dil ne yazık ki yine ağır. Ama Ahmet Mithat bazı romanlarında bu sadeleştirmeyi gerçekleştirebiliyor. Ama genel anlamda dil ağır, onu söyleyebiliriz. Sadeleşme düşüncesi var fakat uygulanamıyor. İkinci Tanzimatçılar yine dilleri ağır. Hatta birinci Tanzimat'a göre biraz daha ağır diyebiliriz. Çünkü burada ikinci Tanzimatçılarda e, sadeleştirme düşüncesi yok. Ama birinci Tanzimatçılarda ne vardı? Sadeleştirme düşüncesi vardı. Peki Serveti Fünun? Arkadaşlar dil gittikçe ağırlaşıyor. Arapça, Farsça etkinin yanı sıra Fransızca etki de geliyor mesela. Fransız cümle yapısı da geliyor. Ee, bilinmeyen tamlamalar, hiç görülmeyen tamlamalar kullanılıyor. Dil gittikçe ağırlaşıyor. Peki Milli Edebiyat romanında nasıl? Dil sade ve konuşma diline yakın İstanbul Türkçesi karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hangi akım etkili? Birinci Tanzimat'ta romantizm, ikinci Tanzimat'ta romantizm artı realizm, Servet-i Fünun'da realizm artı naturalizm, Milli, müca- Milli Edebiyat'ta realizm, naturalizm, bir de Anadolu romantizmi dediğimiz bir akım burada karşımıza çıkıyor. Ee, romantizm birinci Tanzimat, ikinci Tanzimat'ta romantizm artı realizm, Servet-i Fünun'da realizm artı naturalizm, Milli Edebiyat'ta devam ediyor. Realizm ve naturalizm şeklinde yine devam ediyor.
Mekan. Bu çok soruluyor. Hocam bunların mekanlarını biz karıştırıyoruz. Arkadaşlar birinci Tanzimat'ta İstanbul. İkinci Tanzimat'ta İstanbul. Servet-i Fünun'da e, yine İstanbul. Fakat e, roman değil de hikayelerde mesela bazı hikayelerde artık İstanbul dışına çıkma başlıyor. Ama romanda yine mekan İstanbul. Milli Edebiyat'ta artık Anadolu karşımıza çıkıyor. Yeter artık ya bu İstanbul, İstanbul, başımızın etini yediniz İstanbul, İstanbul. Ne oluyor Milli Edebiyat'ta, milli romanda, Milli Edebiyat romanında artık Anadolu mekan olarak kullanılıyor arkadaşlar. Peki sanat anlayışı. E, şunu söyleyeyim. Birinci Tanzimat'ta sanat toplum içindir. Mesela Ahmet Mithat bunu çok güzel uyguluyor. E, okuyucuya bilgi vermeye falan çalışıyor. İkinci Tanzimat'ta sanat sanat için. Servet-i Fünun'da sanat sanat için. Milli Edebiyat'ta sanat toplum için. Yani birinci Tanzimat ve iki, e, Milli Edebiyat'ta sanat toplum için. İkinci Tanzimat ve Servet-i Fünun'da ise sanat sanat için. Öğrenciler hocam Fecr-i Ati romanı yok mu? Arkadaşlar Fecr-i Ati görüldüğü gibi yok. Çünkü Fecr-i Ati bir şiir akımı. Romanda etkili olmamıştır. Öğrenciler soruyor hocam Fecr-i Ati romanı yok mu? Yok diyebiliriz arkadaşlar. Peki olaylara müdahale. Yazar olaya müdahale ediyor mu? Arkadaşlar birinci Tanzimat'ta müdahale var. Mesela Ahmet Mithat durdurur. Ey okuyucu der. Böyle böyle hareket et. İkinci Tanzimat'ta müdahale olunmaz. Müdahale yok arkadaşlar. Servet-i Fünun'da da müdahale yoktur. Fakat burada bağımsız bir yazar var arkadaşlar. Bağımsız. Bağımsız yazar Hüseyin Rahmi. Zaten o Servet-i Fünun'a dahil değil. Hüseyin Rahmi ustası Ahmet Mithat gibi. Mesela burada Ahmet Mithat çok önemli. Ahmet Mithat. Hüseyin Rahmi de Ahmet Mithat gibi arkadaşlar e, müdahale eder romana. E, onu söyleyeyim. Servet-i Fünuncular ise bu müdahalede bulunmazlar. Milli Edebiyat'ta arkadaşlar burada amaç şu. Müdahale olmazlar fakat milli edebiyatın bilinci vermeye çalışır. Yani milli edebiyatın bilinci aşılamaya çalışılır. Kime? Okuyucuya. Kim tarafından? Yakup Kadri tarafından, Halide Edip tarafından arkadaşlar. Teknik bakımdan arkadaşlar birinci Tanzimat ilk olduğu için zayıftır. Bakın teknik bakımdan zayıftır. E, ikinci dönem biraz daha başarılıdır. Ama ilk batılı olgun örneklerini kim veriyor? Halit Ziya. Romancılığın babasıdır. Türk romancılığın babası kim? Halit Ziya. E, Milli Edebiyat zaten ne oluyor artık? Modern roman karşımıza çıkıyor. Ama ilk olgun örneklerini kim veriyor? Halit Ziya. Mai ve Siyah. Değil mi arkadaşlar? Bir de e, Aşk-ı Memnu romanlarını söyleyebiliriz. Devam edelim. Ee, şöyle diyelim. Kişiler. Birinci Tanzimat'ta nasıl? Ee, birinci Tanzimat'ta kişiler tek yönlü arkadaşlar. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür arkadaşlar. Bakın iyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür. Kişiler tek kişili, tek e, yönlüdür. İkinci Tanzimat'ta yani kişiler tek yönlü olmaktan yavaş yavaş çıkıyor. Daha gerçekçi. İyilerin kötü, kötülerin iyi olma durumu çıkıyor karşımıza. Artık tek yönlü olma durumu kırılıyor arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Daha gerçekçi.
E, Servet-i Fünun'da daha çok ruhsal yönleri. Mesela Aşk-ı Memnu romanında, Mavi Siyah romanında, Eylül romanında daha çok kişilerin ruhsal yönleri ele alınıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Peki milli edebiyatta? Milli edebiyatta halktan insanlar, e, gerçekçi durumlar, kahramanların duruma göre tavırları. Mesela bunlar çok önemli arkadaşlar. Halktan insanlar seçilir, daha gerçekçidir. Kahramanların durumları nedir? Ona göre tavır alınır mesela. Kahramanlar, Kurtuluş Savaşı'ndaki bir kahramanın durumu Kurtuluş Savaşı bilinci taşıyarak anlatılır mesela arkadaşlar. Bu çok önemli. Kişiler birinci Tanzimat'ta tek yönlü, ikinci Tanzimat'ta artık hem iyi hem kötü olabiliyor. Servet-i Fünun'da daha çok ruhsal yönleri çıkıyor karşımıza. Milli Edebiyat'ta da daha çok gerçekçi e, halktan insanlar karşımıza çıkıyor. Betimleme birinci Tanzimat'ta zayıftır arkadaşlar. Betimleme tekniği zayıftır. Süs amaçlıdır. Gereksiz tasvirler vardır. Mesela Ahmet Mithat bunu çok yapar. Kimi zaman Namık Kemal'de görürüz bunu. İkinci Tanzimat'ta daha gerçekçi. Farkında mısınız? İkinci Tanzimatçılar birinci Tanzimatçılara göre bir tık daha iyiler genelde. Çünkü birinci Tanzimatçılar neydi? Deneme aşamasıydı. İkinci Tanzimatçılar nedir? Biraz daha ilerletiyorlar. Servet-i Fünun'da betimleme nasıl? Arkadaşlar kahramanların kişiliklerini, ruhsal yönlerini açıklamada çok önemli. Yani Aşk-ı Memnu romanında, Mavi Siyah romanında, Eylül romanında mesela betimlemeler, e, betimlemelere şöyle yer verilir. Kişilerin ruhsal yönlerini yansıtmak için yer verilir arkadaşlar. Bakın burada ruhsal yönleri çıkıyor karşımıza. Ruhsal. Milli Edebiyat'ta da betimleme çok önemli. Fakat buradaki betimlemenin amacı toplumsal yapıyı, toplumsal sorunları yansıtmak. Arkadaşlar tamam mı? Şimdi tek tek ele aldık. Bir de ilkleri konuşalım. Hadi ilkleri de konuşalım. Ee, Tanzimat'ta ilk çeviri roman Telemak Yusuf Kamil Paşa tarafından arkadaşlar. Ee, Feneron'dan çevriliyor Telemak. İlk edebi roman İntibah Namık Kemal'in. Arkadaşlar diğer adı Sergüzeşti Ali Bey. Daha sonra İntibah olarak değiştiriliyor eserin ismi. İlk tarihi roman Namık Kemal'in Cezmisi. Yanlış batılaşmayı ilk işleyen roman Ahmet Mithat'ın Felatun Bey'le Rakım Efendisi. İlk yerli roman Şemsettin Sami'nin Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat'ı arkadaşlar. Bunlar birinci Tanzimat'taki ilkler. İlk çeviri, ilk edebi, ilk tarihi, ilk yanlış batılılaşma ve ilk yerli roman. Peki ikinci Tanzimat'ta ne var? İlk köy romanı Karabibik, Nabizade Nazım'ın Karabibik. İlk psikolojik roman denemesi Nabizade Nazım'ın Zehra. İlk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası.
E, Batılı tarzda ilk realist roman, e, ilk olgun roman Mavi Siyah, Aşk-ı Memnu. İkisini de alabiliriz arkadaşlar. İlk batılı tarzda romana e, Mavi Siyah ve Aşk-ı Memnun'u alabiliriz. İlk psikolojik roman Mehmet Rauf'un Eylül. E, Milli Edebiyat'a geldiğimiz zamansa Kurtuluş Savaşı'nı anlatan ilk roman Ateşten Gömlek. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan ikinci romansa Yakup Kadri'nin Yaban romanı arkadaşlar. Bakın ilkleri de anlattım. Daha ne yapayım size? Ee, birinci Tanzimat'ta ilkler, ikinci Tanzimat'ta romanda ilkler, e, Servet-i Fünun'da romanda ilkler ve Milli Edebiyat'ta romanda ilkler arkadaşlar. Evet, şimdi bu anlatımların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirim zillerini açın, Tarık Hoca'yı üzmeyin. İyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar size.